İsmim Yasin İstenci, Destek Hizmetleri Dairesi İnşaat Bilim Sorumlusu olarak görev yapmaktayım. Gelen talepler doğrultusunda Muğla Büyükşehir Belediyesi olarak 16 okulumuzda bakım onarım ve taadet işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Yapılan bu çalışmalar kapsamında boya, ahşap işleri, elektrik ve tesisattaki bakım onarımlarını gerçekleştirerek okullarımızı ikinci yarı hazırlıyoruz öğrencilerimizin daha konforlu ortamda eğitimlerini almaları için eğitim ve öğretime destek vermeye devam ediyoruz. Hülya Bütün, Okul Aile Birliği Başkanıyım. Okul Aile Birliği üyelerimizle ve Müdür Hanım'la eksikliklerimize karar verdik. Buradan Büyükşehir Belediye'mize başvuruda bulunduk. Tadilatlarımıza da başlanılacak. Bunun sayesinde ikinci dönemi çocuklarımız daha konforlu bir okul hayatı sağlamış olacaklar. Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne ve Başkanımız Ahmet Aras'a buradan çok teşekkür ediyoruz.